Selamünaleyküm Dadaşlar diyarından bizi izleyen sizlere selamlar olsun. Çok değerli üstadlarımı buldum ve onlarla biz sohbet edeceğiz. Sizlere bir merhaba desinler. Öncelikle Hüsamettin Ceylan abimden başlarım. Merhaba Hüsamettin abi.
Merhaba.
Ne güzel kardeş.
Sen daha güzelsin.
Beli kardeş.
Belə değil.
Hey canım. Zekai abi merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz burada karşı tesadüfen de olsa görmek beni çok mutlu etti.
Evet.
Yayınlarınızı izliyorum Almanya'dan. Kartv'ye teşekkür ediyorum. Erzurum'u Avrupa'ya, dünyaya tanıtıyorsun. Bu konuda Erzurumlar adına size teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi ki varsınız, iyi ki dadaşsınız. Sizi seven de öyle, sevmeyen de.
Sağ olun.
Biz seviyoruz değil mi sevgili izleyenler? Çok seviyoruz. İsmail Tataroğlu.
Evet.
Verene kurban olurum. Abilerin gülü, nasılsın? İyisin inşallah.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, iyiyim. Hakikaten Kartv'ye teşekkür ediyorum. Hem dünya hem Türkiye bir Erzurum'u hasretliğini giderdi ve güzel programlarım var. Ben size kolaylıklar diliyorum. Allah hizmetinizi daim etsin.
Evet. Bugün Erzurum'umuzun gözde yerlerinden kalenin olduğu noktadayız. Arkamızda Ulu Cami, Çifte Minareli Medrese ve değerli abilerim. Ben İsmail abimden sizler için, özellikle bizi izleyen sizlere bir uzun hava istiyorum. Eğer müsaitse tabii ki.
Söyleyeyim.
Buyurun efendim.
Aman aman, bülbül iken alanı aldın, efkanımı ey felek.
He babam he.
Gülşeni gül goncayı han, danımı aldın ey felek. Ben bu gamla hak ile yeksanı olmayam. Aklım aldın, malım aldın, yarim alma ey felek. Aklım aldın, malım aldın, yarim alma ey felek.
Teşekkür ediyoruz.
Muhteşemsin. Evet. Zekai abi. Gurbet. Gurbet var ya, bu gurbet insanı üzüyor ama yapacak bir şey de yok.
Evet.
Evet.
Kaderde ne varsa o yaşanıyor.
O yüreğinden gönlü güzel dostum. Bir tane şiir de senden alalım. Tüm Kartv izleyicilerimize, sizlere gelsin.
Ey güzel hemşerim, canım ciğerim, arkadaşım emim, dayım yeğenim. Sana candan selam, gönülden hürmet, sen içimdeki hasret, yüreğimdeki gurbet. Sana kurban olayım, ögünde ölüm, seslirem ya kalk gel ya da ben gelim. Eller bana beyefendi deyir, ne dim? Ben senin bir ola demeni istirem. Sen orada, ben burada, belə heç ey degil. Bir arada olaq deyə səslirəm. Sana kurban olayım, ögündə ölüm, səslirəm ya qalx gəl ya da ben gəlim. Sen, ben sen, ben de sənəm, bizik el olamazıq. Əgər uzaq qalırsak çok çok yazık. Seni ne kadar sevdiğimi bilirsen, çünkü sen Erzurumsan, Erzurumlusan, sana kurban olayım, ögündə ölüm, səslirəm ya qalx gəl ya da ben gəlim. Çok uzaklardan dadaşları səslirəm. Bar tutmaya senden beni bekdirəm. Sen olmasan ben dügünü ne dirəm? Yolların gözlirəm, seni bekdirəm. Sana kurban olayım, ögündə ölüm, səslirəm ya qalx gəl ya da ben gəlim. Anamı da getir, oğlunu görsün. Bacımı da getir, dadaşı süssün. Oğlanı da getir ki baş bara girsin. Yolların gözlirəm, seni bekdirəm. Sana kurban olayım, ögündə ölüm, səslirəm ya qalx gəl ya da ben gəlim. Bax, davullar dögülür, erinmə qalx gəl. Ayran aşı da var, seversen xınger. Bütün Erzurumları da beraber al gel. Yolların gözlirəm, seni bekdirəm. Sana kurban olayım, ögündə ölüm, səslirəm. Ya qalx gəl ya da ben gəlim, ben gəlim. Teşekkür ediyorum. Kartv izleyicilerine selamlar.
Allah senden razı olsun. Çok teşekkür ederim abiciğim.
Ben de teşekkür ederim.
Erzurum'un gururu.
Okuyamam ya.
Seni yaradana kurban olurum.
Okur, okur, okuyamaz yok.
Vallahi okuyamam.
Yok, ya bir
Vallahi
Hiç sıkıntı yok.
kıta bir şey yok. Erzurum.
Erzurum yüksek yerde. Senin parçan vardı.
He.
Çok özeldi.
Ya başkasını
başkasını okuyayım.
Canın hangisini istiyorsa onu oku. Tüm Erzurum'a gelsin.
Erzurum'a gelsin.
Bekleyenlere gelsin.
Hayaller kuruyorum, yolunu gözlüyorum. Ne gelen var ne soran anam anam.
Vallahi ağlıyorum. Ne giden var ne gelen oğul oğul, kahrımdan ölüyorum. Ocakta dumanım var, var, var. Paşadan fermanım var, var oğul var, var. Gözün arda kalmasın anam anam. Vallahi gümanım var. Gözün yolda kalmasın oğul oğul. Kendime gümanım var. Var olun, sağ olun.
Allah senden razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Evet. Gül dalında güzel, sizler bizimle özelsiniz. Görüşmek ümidiyle Allah'a ısmarladık.